Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gül yağının e, faydalarından bahsedeceğim. Sizler için e, gül yağının faydalarını araştırdım. E, gül yağı nelere faydalıdır, e, nerelerde bulabiliriz? Size bununla ilgili bilgi vermek istedim. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gül yağı çok eski yıllardan beri bitkisel ilaç olarak kullanılan e, yağlardan bir tanesiymiş. Gül yağının faydaları hakkında da bazı araştırmalar yaptım. Ee, şöyle söyleyeyim, içerisinde fazlasıyla vitamin ve mineral bakımından çok zengin olan yağlardan bir tanesiymiş. Gül yağı ile ilgili ayrıntılı bilgiyi e, sizler için anlatacağım. E, gül yağı nedir? Öncelikle bununla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Gül yağı hoş kokusuyla bilinen ve farklı renk seçenekleriyle çok uzun yıllardan beri e, güzelliğin simgesi olarak kullanılan yağlardan bir tanesi haline gelmiş. E, en önemli yağların içerisinde bulunmaktadır. Gül yağı kozmetik sektöründe sık kullanılan e, bitkilerden bir tanesi. Özellikle cilt bakımı ve parfüm, e, bakım kremleri başta olmak üzere birçok kozmetik ürünlerin içerisinde gül yağı bulunmaktadır. E, yapılan araştırma, e, yapılan araştırmalarda kırk milyon yıl öncesini işaret eden gül yağı e, rastlanmış arkadaşlar. Yani kırk yıl öncesinden beri gül yağı kullanılmaktaymış. Çok eski yıllardan beri yeryüzünde var olan bir bitki. Çok eski çağlardan beri gerek sağlık gerekse bakım amaçlı olarak gün, yani güllerden yararlanılmaktaymış. Ee, Antik Roma'dan kadınlar tarafından e, hazırlanan karışımlarla kırışıklıklar tedavisi edilmekteymiş. Yani gül yağı, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yüzünüzde eğer kırışıklık varsa, özellikle ki bayanlarda en çok e, kaz ayağı olarak bilinen kırışıklıklara gül yağı çok fayda sağlamakta. E, günlük temiz cildinizin kırışık bölgelerinize gül yağı ile masaj yaparak yirmi dakika boyunca e, yedirdikten sonra yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Bu sayede kırışıklarınıza çözüm olacaktır arkadaşlar. Parfüm yapımında da sıkça kullanılan gül yağını e, dilerseniz günlük hayatınızda parfüm olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabiliriz diye sorarsanız, özellikle boyun ve şakak bölgenize gül yağından e, sürebilirsiniz. Bu sayede doğal parfüm, yani güzel gül kokabilirsiniz. Doğal parfümünüzü de kendinizi evinizde bu şekilde kullanabilirsiniz. Gül yağı sürerek parfüm etkisi yaratabilirsiniz. Parfümün yanı sıra birçok cilt bakımı ürünün içerisinde yer alan gül yağı cildi canlandırır ve daha cildinizin parlak görünmesini sağlar. Ee, şöyle söyleyeyim, uygulamadan önce badem yağı ile taşıyıcı yağlar inceltmenizi önermekteyim. Şöyle söyleyeyim, e, badem yağı ile gül yağını karıştırarak cildinize sürerseniz arkadaşlar daha çok fayda alabilirsiniz. Bunların yanı sıra duşta durulanma suyuna da ekleyebilirsiniz. Birkaç damla gül yağı ile rahatlık ve ferahlık hissedebilirsiniz. Eğer günlük hayatınızda çok yoğun çalışıyorsanız, yoğun tempolu bir, bir iş hayatınız varsa, akşam geldiğinizde duş aldığınızda vücudunuzun daha rahat olmasını istiyorsanız, e, duş aldığınız suya üç dört damla gül yağı ekleyerek bu suyla duş alırsanız vücudunuz daha rahatlayacaktır ve üzerinizdeki yorgunluğunuz gidecektir.
E, gül yağı oldukça faydalı bir yağ olmasında e, kırışıklıklarda tedavi edildiği bilinmekte. Bunun yanı sıra hamilelik döneminde doktorlar danışmadan önce kullanmayın kesinlikle. Güçlü ve yoğun bir yağ olan gül yağı kokusu nedeniyle bazı kişilerde cildi e, ciddi baş ağrısına sebebiyet verebilir. Bu yüzden doktorunuza danışmadan kullanmayın. Tüm bitkisel yağlarda olduğu gibi gül yağında da alınan etki kişiden kişiye değişebilir. Cilt ve saç tipinize bağlı olarak beklenmedik bir etki görmeniz durumunda kullanmaya devam etmemenizi öneririm. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gül yağının faydaları nelerdir? Şimdi bunları saymak istiyorum. Öncelikle öksürükten kan dolaşımına kadar, bağışıklık sistemine kadar pek çok alanda fayda sağlayan gül yağı oldukça etkili bir yağdır. Çok eski zamanlardan bir yana bitkisel ilaç olarak da kullanılan gül yağını astım, öksürük gibi birçok alanda da kullanmış, kullanılmaktadır. Bunun dışında tırnaklarınıza bakım olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kırılan tırnaklarınız varsa bunlara gül yağı ile gül yağı sürerek tırnaklarınızın daha güçlü ve bakımlı hale getirebilirsiniz. Solunum yolu hastalıkları tedavisinde gül yağından yararlanacaksınız. Geniş bir kaseye kaynama noktasındaki sıcak suyu ekleyin. Ee, içerisine üç dört damla gül yağı damlatın. Hazırladığınız suyun buharına yüzünüzü tutabilirsiniz. Eğer solunum sorunu yaşıyorsanız, özellikle kış aylarında bu daha genellikle fazla olmaktadır solunum sorunları. Ee, burada yüzünüzü tutuyorsunuz. Ee, gül yağının buharından buhar alıyorsunuz ve bu şekilde solunum yolunuz açılıyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında ağrı kesici özelliğine sahiptir arkadaşlar. Ee, gül yağını kramp, burkulma gibi durumlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sıcak veya soğuk kompres uygulaması sırasında kullanacağınız suya dört beş damla gül yağı atabilirsiniz. Ee, bu sayede kaslarınızın daha da rahatladığını göreceksiniz. Kas rahatlamalarına da yardımcı olmaktadır. Birçok masaj yağının içerisinde yer alan gül yağı kan dolaşımını hızlandırarak bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Hoş kokusu sayesinde manevi olarak da rahatlamanızı sağlayacaktır. Gül yağı parfüm yapımında sıkça kullanılmaktadır. Boyun ve şakak bölgenize birer damla sürerek parfüm etkisinden de yararlanabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar bugünlük gül yağından bu şekilde fayda sağlayabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.